Baby, I want you to know.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle arkadaşlar oyuna yeni bir güncelleme geliyor ve ben de bunun duyurusunu yapmak için açtım bu videoyu arkadaşlar ve gerçekten çok büyük bir güncelleme olacağını düşünüyorum ve bugün yanımda konuk olarak ve düşüncelerini almak için Yeşil Yol kanalından Ahmet abi var. Ahmet abi hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Nasılsın Ahmet abi?
Sağ ol canım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim Allah'a şükür. Clash of Clans'a bayağıdır adam gibi güncelleme gelmiyordu. Bir tane getirmişlerdi. Okçu Kulesi 14 falan getirmişlerdi. O zaten güncelleme saymıyorum.
Evet.
Hediye gibi bir şeydi değil mi?
Evet, onun ardından dengeleme gelmişti.
Aynen.
Dengelemede de top atarın seviyesini 110'dan 120'ye çektirer. Atıcıların ve madencilerin de şeylerini, hasar vuruşlarını aşağı doğru çektirer.
Büyük ihtimal bu yeni güncellemeye hazırlık için öyle küçük şeyler getirdiler değil mi?
Yeni gelen güncelleme gene aynı teferruatta gene bir konsept değişikliği de geçiyor. Hani forumlardan bakarsanız zaten Türkiye'de şu an ilk biz bu güncelleme haberini belirtiyoruz. Bu da Yeşil Yol YBJ ailesine öncelik oluyor aslında. Onu da altını çizmek lazım.
Yani evet, zaten kapaktan da gördüğünüz Tesla 9 falan filan böyle yeni hazırlıklar var, biliyorsun Ahmet abi. 12. seviye duvar gelme ihtimali çok yüksek. Şu an bu güncellemede büyük ihtimal 12. seviye duvar gelecek.
Evet, yeni bir 12 seviye duvar gelecek. Bu zaten teyit edildi ve yeni şekillendiğinde havan topları, havan mayınları, havan mayın diye. Havan mayın top at, şey, havan mayınlarının renkleri değişecek. O renkleri de çok farklı bir desen rengi alacak. Duvarların da konsept renkleri değişecek ve onlar da çok farklı olacak. Ve o ardından 12 seviye duvar gelecek ama kim 12 seviye duvarı kasacak? O da soru işareti.
11. seviye duvar basmak 4 milyondu değil mi?
4 milyon altı, 4 milyon iksir ikisini birden hani kullanabiliyorlar.
Şimdi ise 5 milyon ya da 6 milyon olur mu?
Büyük ihtimal tahmin ediyorum 10 milyon depo, 10 milyon depo varsayalım, 10 milyon ya depo zaten.
Evet.
10 milyonsa onun yarısısa 5 milyondur diye düşünüyorum. Niye 5 milyon diye?
Aynen.
Düşen çünkü eskiden 4 milyondu, 8 milyon depoya 4 milyon diyordu. Yani yarısını boşaltıyordu. Bu büyük ihtimalle bunun da yarısını boşaltmak anlamına gelen bir konsept olabilir.
Kesinlikle. Sen rahat kasarsın ya. Sen çok iyi oynuyorsun. Zaten duvarların full seviye. Benimkiler <laughs>
Ay, ama yoruldum Yunus'cum, hani kas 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 nereye kadar? Tableti, 2 tane tablet bozdum. Bir tane bilgisayarını ev fanını yaktım. Artık yeter yani mübarek. Supercell bir bilgisayar göndersin, bir tablet göndersin artık bana.
Kesinlikle. <laughs> Zaten benimkiler daha 10. seviyeler. Daha onu bile tamamlamadım. Bir onu tamamlayayım. Sonra 11'e başlayayım. Sonra 12 yaparız zaten. Bu Büyük ihtimal olarak savunmada şöyle gelecek.
Aynen.
Zaten havanlar 9 oldu ve büyücü kuleleri de 9 oldu zaten. Bir de ne getirmişlerdi? Cehennem kuleleri 4 getirmişlerdi. Bir de taktik avcı uçağı ağır silahını getirdiler zaten güncelleme olarak. Bu güncellemede büyük ihtimal hava savunması 9 getirebilirler ama hava saldırısı bayağı bir düşük olduğu için belki de onu getireceklerini düşünmüyorum.
Evet.
Belki
Evet doğru kesinlikle. Hava savunması açısından bir şey beklemiyorum ama şimdi şöyle bir teori de var. Hani teoride gizli sesteysen 9 yapıyorsun da mübarek. O zaman Pekka Golem nasıl dayanacak buna?
PK'yı da o zaman 6 yaparlar muhtemelen çünkü.
Değil mi? Yani mantık anlamında böyle geliyor. Şimdi aslında benim hani ilk başta konsept değişikliği büyük ihtimal gene konsept değişikliği tümünü kapsayacak bir şekilde yeni bir desenlemeye geçecekler. Çünkü şu anki konumuzdaki desenleme açısından biraz problem var. Herkesin beğendiğini düşünmüyorum açıkçası. İşte eskiden elektrikli duvarlar, mavi elektrikli duvarlar herkes aşıktı. Ben bile ona aşıktım. Hani o renge aşıktım. Dedim ki bunun için ben duvar kasacağım. Tam duvarın bitmesine 10 tane 20 tane kala lavuklar geldiler. Yani Supercell geldi, rengini değiştirdi.
<laughs>
Küfür ettim yani, ne yapayım yani.
Abi ama o lavlu şey getirdiler ki binası 11'e hazırlıktı zaten ama büyük ihtimal 12. seviyeye bu mavi duvara getirseler yani Clash of Clans eski kitlesini hayli hayli ikiye katlar gibi düşünüyorum ben.
Doğru. Ha bir de bu arada sevgili dostlar sizden bir ricam var.
Yani
Hani bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen bir 1000 like atarsanız daha çok güncelleme haberleri Yunus'la beraber video çekeriz ama sizden gerçekten güzel bir like bekliyorum. Bu arada Yunus'un benim diğer güncelleme attığım videoyu da koyarsan oradakilerde daha farklı bir görüş var.
aynen orada da sen
Orayı da paylaşırsan sevinirim, daha iyi olur diye düşünüyorum.
tamam paylaşacağım ya, sağdaki harfinden izleyebilirler onu da. Bu videoyu da 1000 like gelsin arkadaşlar. Ondan sonra da daha fazla bu tarz içeriklerden gelecektir ve zaten Facebook sayfasında da bunu paylaşacaklar ve forumlarda da bildirilmeyen bilgileri de biz sizlere sunacağız. Yakın bir zaman içinde paylaşmaya başlayacaklar zaten, böyle büyük ihtimal 1-2 hafta içinde başlarlar diye düşünüyorum. En geç yani 3-4 hafta sürebilir, değil mi?
Kesinlikle bir yok. Bence bu haber sızdırıldı ve geldikten sonra 1-2 hafta içinde büyük ihtimal bu yeni konsept değişikliği gelecektir. Zaten biz ben de YBJ Dünyası ve Yeşil Yol olan kanalındaki kanalında zaten biz Clash of Clans'ı takip eden ve hani gelecekleri, hamleleri hep düzgün yapan iki YouTuber. Yani mesela geçen geçmişte de bakarsanız bizim özetleri, güncelleme özetlerinin hepsini tek tek gelmiştir yani. Hepsinin üzerinde kesinlikle geldiklerini görebilirsiniz.
Biz hatırlarsan eski kanallarda Ahmet abi bir konuşma yapmıştık seninle böyle güncellemeye yakın bir zaman içinde. Demiştik ki sen kara büyü fabrikasına bir büyü gelir demiştin. Ben de normal büyü fabrikasına bir tane büyü gelir demiştim. İkisine de gelmişti. Şimdi de bir asker yükseltmesi konusunda hangi askeri bekliyorsun? Böyle bir iddialaşalım.
İstersen.
Şu an itibaren bunu belki ilerleyen güncellemede daha detaylı hani bir şey yaparız. Şu an itibaren hani konsept değişikliği var ya, ben hani ona konsantre oldum şu an.
Ona konsantre olduğunda asker getirirlerse hangisini getirirler gibisinden bir şey yapalım.
Ben şeyi gelme, kışlaya gelmez, gelirse kara kışlaya gelir diye düşünüyorum.
Yok, asker değil, asker değil. Şey diyorum, asker yükseltmesinden bahsediyorum.
Ha, asker yükseltme seviyesini diye sorarsan tahminim bu sefer bir pek bence golem gelecek diye düşünüyorum.
Sen golem diyorsun. Ben de golem diyorum aslında da ekstra olarak da bir de Pekka 6 getirirler diye düşünüyorum. Çünkü Tesla 9 garanti gibi bir şey zaten, değil mi? Yani zaten
Öyle ben hani niye onu öyle diye söyledim diye söyler o düşünce olan arkadaşlara şuradan neden golem dediğimi size tüyo vereyim. Mesela 4. seviye lav tazı geldi. Tamam mı? Hasarı yüksek ya, canı yüksek ya onun.
evet.
Canı yüksek, golemin de canı yüksek. Onunla bağladım olayı.
Ha bir de yani taktik avcı uçağına karşı fazla iş görmüyor golem.
Aynen. O açıdan bence golemi yükseltecekler ki hani golemi de kullansınlar.
Oradan biraz
Aslında bunların amaçları, istemekleri yani bütün kartları kullansınlar. Yani bütün kartlar aktif olsun diyor askerler. Hani sadece lav tazı ya da sadece atıcılarla köyü üçledim olan şampiyonum bak üçlüyorum falan helal falan. Ama atıcıları zaten de değil. Hani biraz daha böyle karışık askerler olması lazım. Daha iyi değil mi?
aynen. Bir de ben şöyle bir şey fark ettim. Zaten şu an hala golemi kullanıyorlar. Ne kadar da yükseltilmesi gerekse de hala kullanan var ama Pekka'yı şu an kullanan yok, değil mi? Ha bir ben kullanıyorum.
Ben PK'yı kullananlar 9. köyler, 8. köyler kullanıyor.
Yani Pekka'yı kullanan yok. O yüzden de
Yani Yunus'cum adam biri bana diyor ki benim şimdi hesabım biliyorsun. Hesapta ejder birinci seviye. Aa lan ezik. Ejder'in birinci seviye. Ulan oğlum bu ejder nasıl birinci seviye diye böyle şey yapıyor. Atarda oluyor. Ya kardeşim sen 11. köye gel. Sen ejder kullanmayacaksın zaten. Sen ejder kullanıyorsan acemisin.
yani ya Ejder'i zaten düşük seviye köy binaları kullanıyor. Başka kimse kullanmıyor.
Bu yani 8. köyler, 9. köyler ejder kullanacak. Bunlar çünkü kendini yetiştiriyor. Beni tutmuş ki ya kendiyle aynı eşdeğer koyuyor hesabıyla köyü.
<laughs> Ya ben Ejder'i zaten bir köy binası 7'de 8'de kullanmışım. Ondan sonra hiç kullanmadım. Sadece bu Ejder 5. seviyede şey oluyor böyle altınlı altınlı oluyor. Onun
Evet ama ben şeyi de çok seviyorum. Mesela ejder saldırmasını sevmiyorum ama balon saldırmasını seviyorum. Balonla saldırı hoşuma gidiyor.
eğlenceli. Eğlenceli.
Dal kavuk balon, lav tazı balon bunları kullanmak zor. Kabul ediyorum ama deneyeceğiz abi. Hani insan düşe kalka büyüyecek hesabı. Biz de düşe kalka büyümeye çalışıyoruz ama ejderle değil. Onu da söyleyelim yani.
<laughs> Aynen, Ejder'le değil. Şuradan da bağlayabiliriz aslında. Tesla 8. seviye getirdikleri zaman Pekka 4'tü. Pekka'yı da 5 getirmişlerdi. Büyük ihtimal bu güncellemede Tesla 9 gelirse Pekka 6 da oradan bir bağlantı da olabilir, değil mi? Böyle 2 sene önce getirmişlerdi ya bir güncelleme.
Hatırlıyor musun güncellemeyi?
Şimdi Tesla 9 gelecek. Hani
Aynen 9 8 geldiğinde de Pekka 5 gelmişti.
gizli Tesla'dan pardon düzeltiyorum. Gizli Tesla 9 olacak.
Evet.
Ha. Ya ben hani Supercell'in parayla alakalı sorun olduğunu düşünmüyorum. Yani Supercell artık büyük bir şirket oldu. Şirket hisse senetlerini satmışlar ve kasalarında da inanılmaz para var. Hani dünyanın neresine giderse gitsin en iyi yazılımcıyı, tasarımcıyı alabilecek bütçeleri var. Hani fark ettiyseniz grafik, mobil grafikleri olsun falan gerçekten üstüne çok güzel. Ama bu son zamanlarda hani böyle fakire yatarsın ya.
Aha.
O moda girdiler, biraz sapıttılar, dengelemeleri bozdular, sistemi bozdular. Yeni bir sistem tasarlamaya çalışıyorlar ama içine etmeye başladılar.
Ya grafikler çok da şahane getirmediler. Mesela balon 7'yi getirdiler. 6 ile 7 arasında bir fark yok.
Ha şey gibi yok canım benim. Askerlerin hız güçleriyle alakalı problemler var. Atıcıyı yükseltiyorsun, sonra indiriyorsun. Valkyrie'yi yükseltiyorsun, indiriyorsun. Madenci geliyor. Adam üçlü, köyü üçlü diye madencinin ayarlarını düşürüyor falan. Hani bu açıdan sıkıntı mesela yıldırım büyüsü kimse kullanmıyor. Hız büyüsünü kimse fazla kullanmıyor. Yeni gelen bu iskelet büyüsü var ya.
Evet.
Ya bunu gelen kimse kullanmıyor. Hani bunlar oyunun içinde olması gerekiyor. Hani bu oyunun içinde bunlar olmadığı zaman da eksik yön oluyor. Eksik kalıyor bazen oyun. Hani bu eksikliği tamamlamaları lazım.
Kesinlikle. Ya bunu ileriki günlerde göreceğiz zaten güncelleme haberleriyle bakalım nasıl olacak. Bu bölümü de burada sonlandıralım Ahmet abi.
Tamam canım. Like atmayı unutmasınlar dostlar.
Fazla sıkmayalım insanları.
Sizleri seviyorum.
Yarın da çok güzel bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Saat yarın 7.30'da yani 19.30'da bu videoyu izleyen herkesin yarın 19.30'da yayınlanacak videoyu izlemesini şiddetle tavsiye ederim. Çünkü o videoya 3-4 saat sadece çekimi için <laughs> uğraştım arkadaşlar. Yani düşüncesi falan filan bayağı bir uzun sürdü. O yüzden de o videoyu kesinlikle izleyip like atmayı unutmayın. Zaten çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, bu bölümde burada sonuna geldik arkadaşlar. Ahmet abiye de teşekkür ederim Ahmet abi katıldığın için.
Rica ederim canım.
Herkese iyi günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.